Merhaba kaptanlar. YouTube kanalımızdan Japonların 7. seviye premium zırhlısı Mutsu'nun tanıtımını yapmıştım sizlere. Bu gemi için geçerli olan 3 adet taktik ve bu geminin fonksiyonel olarak bir ağır zırhlı olduğunu, yakın muharebelerde çok etkili olduğunu sizlere söylemiştim. Bugün de videomun birinci kısmıyla bu Mutsu zırhlısıyla bir fiil bu taktiklerin gösterimini yapacağım sizlere. Bu savaş videomda özellikle çatallı mızrak haritamı seçtim. Çünkü oyuna yeni başlayan 5, 6 ve 7. seviye arkadaşlar bu çatallı mızrak haritasıyla çok karşılaşırlar. Bu videoyu izleyerek çatallı mızrak haritalarında nasıl doğru hareket edilmesi gerektiğini, savaşın nasıl rahatlıkla kazanabileceğini sizlere göstereceğim. Ve özellikle zırhlıyla oynayan ve muhriplere karşı çok zorlanan arkadaşlar için karşı takımda 4 tane muhribin olmasına özen gösterdim. İzleyeceğiniz bu savaş videosunun birinci kısmıyla 4 tane muhrip ve ben bir zırhlı olarak nasıl mücadele ettiğimi bir fiil tecrübe edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi Mutsu'yla savaş videomuza geçiyoruz. Birinci kısımda taktik 1, taktik 2 ve taktik 3'ün bir fiil gösterimini yapacağım. Görüldüğü üzere haritamız çatallı mızrak, karşı takımda 4 muhrip, bizim takımımızda 3 muhrip var. Bu yüzden karşı takım daha avantajlı. Bu tarz çatallı mızrak haritalarında dış taraftan temizleyip mütakip olarak diğer bölgelere destek olmamız gerekiyor. Yavaş ve çok savunma ağırlıklı oynarsak savaşı kazanmamızın imkanı olmayacaktır. Şimdi makinelerimize tam yol veriyoruz. Çatallı mızrak haritası için söylemiştim. Önce dış alanlara doğru gideceğiz. Ondan sonra diğer istikametten diğer bölgelere destek olacağız diye. Ben tercihimi C alanından kullandım. Provamı C alanına vereceğim. Toplarımla B bölgesinde karşıma gelen gemilere tevcih edip onlara maksimum zarar vermeye çalışacağım. Eğer C bölgesinde bana ihtiyaç kalmaması durumunda B bölgesine girip hem alan ele geçireceğim hem de oradaki düşmanlara daha yakın muharebe yapacağım arkadaşlar. Çok dediğim gibi karşıda 4 tane muhrip var. Çok çekingen ve savunma ağırlıklı oynamanıza gerek yok. Özellikle sol tarafta gördüğünüz ufak haritalardan muhripleri takip etmeniz siz için yeterli olacaktır. 6. ve 7. seviye muhripler 7. seviye zırhları rahatlıkla batıramazlar. Bu arada düşmanın Nagato zırhlısını gördüğüm toplarımı çevirdim. 13,5 kilometre mesafe var. Çok da acele etmiyorum. İyi nişan almaya çalışıyorum. Mesafe çok uzak. Hassas nişanlamaya bastım. Toplarım şu an havada. Bakalım kaç isabet olacak. Nagato iskeleye bir dönüş yaptı ve 8'e 2 isabette uzaktan hafif bir atış oldu. Bu arada düşmanın 7. seviye Sucos geliyor. Taktik 2 olarak söylemiştim. Torpidoları kullanmaktan çekinmeyin diye. Bakalım kaya arkası sürpriz yapabilecek miyim? Ana toplarım dolmasa çok az kalmış.
Toplarımı yolladım. İkinci toplarımı da yolladım. Bir 7.5K'lık atış gerçekleştirdim. Torpidolar kayın arkasına hala gidiyor. Bakalım kaç tanesi isabet edecek. Zaten 2 tane attım. İkinci toplarımı da hazırladım. 2'de 2 isabet ve su aldı düşman kruvazörü. Ona büyük bir sürpriz oldu. İkinci toplarla tevcih ettim tekrar. 7 isabet. Şimdi ana toplarımda büyük ihtimalle bu atışta bitecek. Ve evet arkadaşlar, Sucos Rusların 7. seviye kruvazörünü yaklaşık olarak bir 30 saniye içinde suya gömdük. Bu arada stopa çekmiştim. Sucos kayaların arkasında, ana toplarım kayanın arkasına kalmasın diye. Sims Amerikanların 7. seviye premium muhribini gördüğüm toplarımı hafif bayağı bir ileriye koyuyorum. Yaklaşık 2 katı kadar. Atışımı gerçekleştirdim. 8 top havada. 8'de 5 isabet arkadaşlar. 3K'lık bir hasar verdim. Sims Muhribi kaçıyor zaten şu an. Şu an karşımda düşmanın 6. seviye Bayern zırhlısı var. Sol tarafında Akatsuki Muhribi var. Bu sol tarafta gördüğünüz kayayı ona karşı bir kalkan kullanacağım. Muhribin torpido atma açısını bozacağım. Bakın şu kayadan dolayı bana torpido atamayacaktır. Bayern'in toplar havada. 8'de 6, %75 ciddi bir isabet. Hafif hafif stopa çekeceğim. Bu kayayı bir kalkan olarak kullanacağım. Şu an makine tonisten verdim. Akatsuki'nin benim prova istikametten atlamasını istiyorum. Hafif başımı da iskele tarafa çevirdim provamı. Akatsuki torpido atması durumunda bana minimum zarar versin. Şu an ana toplarım, baş ana toplarım doldu. 4'te 4 isabet sağladım. Akatsuki Muhribi büyük ihtimalle torpidoların dolmasını bekliyor. İkinci toplarımla tevcih yapacağım. Bakalım canlı çıkabilecek mi buradan? İkinci toplarımı da attım. Pek bir hasar vermedim. Taktik kapsamı torpidoları suya bıraktım. Ana toplarım doldu. Ve Akatsuki suda arkadaşlar. Akatsuki'yi de böylece gömmüş olduk. Şu an hemen Bayern zırhlısı var. Nagato var. Bayern zırhlısı daha yakın. Baş toplarım doldu. 7 kilometre mesafeden atışı gerçekleştirdim. 4 top havada. Ve 4'te 4 isabet ve ikinci toplarına zarar verdim. Bu benim için bir avantaj. 7 kilometre civarı Almanların ikinci top mesafesi. Kış toplarımı tevcih ettim. Uçak gemimde destek oluyor. Yine 4'te 4 isabet. Şu an Bayern zırhlısı kaçmaya çalışıyor. Fakat yangın falan da var. Çok zor. Sırayla baş toplar ve kış toplar olacak şekilde iyi nişan alarak acele etmeden gördüğünüz üzere belki nişan alırken 1 saniye 2 saniye kaybediyorum ama köşte vurdum şu an Bayern zırhlısına. Artık bir atışlık sağlığı kaldı ve kış toplarımı attıktan sonra toplarımı çevirdim. Bayern zırhlısını suya gömdükten sonra toplarımla Nagato zırhlısını takibe başladım. Nagato zırhlısı toplarımı tevcih etmeye hazır bekletiyorum şu an. Hassas nişanlamaya bastım. Gemimin üzerine bir dönüş yok. Fakat bu arada Grevni Muhribi geçtiği için körsüm kaydı ve kış toplarla daha stabil atış yaptım. Taktik 3 olarak söylemiştim size. 4'te 3 isabet. Nagato çok açı vermiyor şu an bana. Fark etmez.
Bakalım ne yapacak Nagato? O da şu an biraz kaçmaya çalışıyor. Kaçan her zaman arkadaşlar zor isabet sağlar. Toplarımın dolması bekliyorum. Stabil bir atış gelecek mi? Bakalım 8'de kaç göreceğim? 8'de 6 görüyorum. Taktik 3 olarak stabil atışta 8'de 6 ciddi bir isabet. %75. Nagato zırhısı da bana bir şeyler atmaya çalışıyor ama çok dönüş gösterdiği için hep söylerim. Japon zırhları stabil atış yapmazsa isabetli olmaz. Tüm toplarımın tevcih olmasına çok az kaldı. Tekrar angajmanı gerçekleştiriyorum. 8 top havada. Nagato zırhısı artık bana 0 açı veriyor. 8'de 4 isabet sağladım. Şu an Nagato'yu cidden vurmak zor. Bakalım bir 10 saniyem kaldı. Bu arada etraftaki muhripleri takip ediyorum. Düşman 3 muhribi kaldı. Bir tanesi batırmıştım. Ama çok uzak mesafe var. Stopa falan çekmiyorum. Tam yol devam ediyorum. Sancak tarafından hafif yaklaşıyor bana zırhlar. Nagato'ya 8'de 6 isabet. Dikkat ederseniz atışlarında genellikle 8'de 6 isabet ve 0 açı vermesine rağmen şu an Nagato vurması için en zor açıda. Bakalım Nagato bana büyük ihtimalle kalmaz. Uçak gemisi de saldırdı. Artık tek topluk bir sağlığı var. Muhripler, kruvazör, evet diğer yanındaki ise zırhlısı aldı arkadaşlar. Bu arada torpidoları suya bıraktım. Sims bana doğru gelmekte. Hafif sancağa dönüşüm var. Artık çok stabil atış olmadı ama kaç isabet dedim? 8'de 4 isabet güzel. Sims'ten bir 3K çaldım. Savaşın son 8-9 saniyesi Sims artık panik halinde sise bastı. Artık büyük ihtimalle isabetim olmayacaktır ve savaşı arkadaşlar MVP olarak bitiriyoruz. 81K hasar, 3 kill, gayet başarılı bir savaş. Çatalımıza kalitesine dikkat ederseniz C'ye doğru gidecektim. B'ye daldım. Daha sonra da A bölgesine doğru dönüş göstererek düşmanı maksimum zarar vermeye çalıştım. 81K 3 kill artı 104 kupa aldım. 7. seviye bir premium zırhlıyla gayet güzel. Baktığım zaman ana toplarla 70K, ikinci toplarla 2.5K, torpidolarla 5.5K ve su alma hasarından da bir yaklaşık olarak 2.8K'lık bir hasar vermiştim. Rus kruvazörüne hatırlarsınız. Genel olarak baktığım zaman gayet başarılı bir savaş. Şöyle bir oyunda kimler ne yapmış diye bakıyorum. Kendi takımımda toplasam 81K hasar veren yok. Karşı takımdaki 7 kişiyi toplasam belki benim hasarım kadar çıkar. Arkadaşlar 6-7 dakika oynamışlar ama niye oynadıklarını ben anlayamadım. O yüzden diyorum size 7. ve 6. 7. 8. seviye zırhlarla çok ağırlıklı, savunma ağırlıklı ve uzaktan oynamayın arkadaşlar. Merhaba kaptanlar. Japonların 8. seviye premium zırhlısı Kii'nin tanıtımı sizlere yapmıştık. Bu tanıtımda bu geminin için geçerli olan 3 adet taktik paylaşımı ve genel fonksiyon olarak incelediğimizde ağır zırhlı olduğunu, yakın muharebelerde çok etkili bir gemi olduğunu sizlere söylemiştim.
Şimdi ise bir savaş tecrübesi paylaşacağım. Özellikle bu savaş tecrübesinde iki zırhlı ile birebir kalıyorum ve ikisini de sırayla etkili atışlarla torpidolarımda yararlanarak batırıyorum. Özellikle ikinci gemiyi almamda duvar manevrasının çok büyük bir etkisi var. Belki hatırlarsınız Izuma'nın savaş videosunda da ve Moskova'nın da savaş videosunda size duvar manevralarının çok etkili olduğunu söylemiştim. Bir fiil tekrar bu videoda göstereceğim. Bu gemi elinizde olmayabilir fakat 7-8 seviye orta seviyelerde oynarken tüm zırhlılarla nasıl hareket etmeniz gerektiği konusunda yeterli ve kapsamlı bir bilgi içerecek bu video. Aynı zamanda fırtına koyu haritasını seçtim. Özellikle 6. 7. ve 8. seviye gemilerde bu harita çok gelir. Hatırlarsınız ortada büyük bir ada var ve muhripler bu adaların köşelerine saklanıyor. Özellikle bu haritayı seçtim ve bu haritada sizlerin nasıl bir hareket tarzı takınmanız gerektiğini bir fiil videomda göstereceğim. Şimdi Kire savaş kısmına geçelim. Şimdi ikinci kısımda taktik 1, taktik 2 ve taktik 3'ün tecrübesini göstereceğim sizlere. Karşı takımda ve benim takımda uçak gemileri bot ve birer tane 7. seviye muhrip bot. Onun dışında dengeli bir savaş gelmiş. Haritamız fırtına koyu. Arkadaşlar bu haritamızda ya bir taraftan ekipçe ilerleyip düşmanın merkezi üstüne geçireceksiniz ya da merkeze yakın bir köşede kalıp savunma yapıp düşmanın merkeze gelmesini engelleyeceksiniz. Makinalarımıza tam yol ileri verdikten sonra ben kendime şöyle bir hareket tarzı belirledim. Ortadaki büyük adaya doğru gidip hafif merkezi savunuyor gibi yapıp daha sonra iskele taraftan ilerleyerek düşmanın üstüne yürüyeceğim. Şöyle bir kim var kim yok diye bakıyorum. Güzel. Karşı takımda iki tane zırhlı var. Dediğim gibi kendi merkezime doğru tam yol ilerliyorum. Gemim 28 knot hızı yapıyor. Dikkat ederseniz tüm toplarım angajmana hazırlandı. Üçüncü top angajmana geç hazırlanıyor. Hala gri gözüküyor. Taktik 1 olarak söylemiştim. Şimdi hafif iskele aldım. Onun daha çabuk dönmesini sağlayacağım. Şu an körsü koyduğum nokta ise evet gördüğünüz gibi düşman Mahan Muhribi'nin geldiği nokta. Stabil bir atış yapıyorum. Dümen yok. Dikkat ederseniz heyecanım da yok. Bakalım kaç isabet olacak. 4 isabette 3K hasar verdim Mahan Muhribine. Bu arada dediğim gibi merkezden sol tarafa doğru dönüş gösterdim. Düşmanın Mahan Muhribi adanın arkasına doğru saklanmakta. Onun arkasında düşmanın Ruslara ait 7. seviye Skors krozörü var. Bu arada Bismarck'ı gördüm. Dikkat ederseniz dümenim yok. Stabil, hassas nişanlamaya bastım. 10 top havada. Arada ciddi bir mesafe var. 10'da 6 isabette Bismarck arkadaşlar 6K'lık bir hasar verdim.
Bu arada hafif sola dönüyorum. Dikkat ederseniz dümene basmayı bırakacağım atışa doğru ki daha stabil atış yapayım. Bu arada Bismarck'ın Tornistan'a geçtiğini anladım. O yüzden körsü arkasına koydum ve 10'da 5 isabet sağladım. Bismarck'ı körse takip etmeye devam ediyorum. Bu arada önümde 7. seviye bir müttefik kruvazörü var. Bismarck'ı takip ediyorum. Toplarımın dolmasına 2 saniye kaldı. Bakalım, biraz ileri yol olduğu için körsümü hafif ileriye koydum geminin üzerine doğru. Bu arada ben de isabet aldım. 10'da 6 hasar verdim arkadaşlar. Bu arada Lion zırhlısı, Bismarck zırhlısı ve Jost kruvazörüyle neredeyse 3'e 1 kalmış durumdayım. Artık dogfight başladı. Taktik olarak söylemiştim. Torpidolarımı Bismarck için suya bıraktım. 7,5 kilometre mesafe vardı. Bakalım kaç tane isabet edecek? Bir tane daha. Top atışıyla 6 isabet sağladım. Gayet güzel. Burada uçak gemisi botu olmasına rağmen Bismarck'a gidiyor. Bana destek oluyor. Sağ olsun. Benim de sağlığım hafif hafif yaralanmaya başladı. Bismarck'ı traklıyorum. Hassas nişanlamaya basmayı unuttum. Bakalım kaç isabet göreceğim. Bir torpido tutmuştu. Dikkat ederseniz şu an Bismarck olan açım azalttım ama tüm toplarım angajmana açık ve hiçbir topum körde kalmıyor. Bismarck beni vuracaktır fakat etkili vuramayacaktır. Aynı zamanda Lion zırhlısı geldiği için duvara doğru hafif hafif kaçıyorum. Hassas nişanlamaya bastım. Bismarck için 10 top havada. Bakalım ve evet 6 isabeti Bismarck aldım. Bu arada dediğim gibi duvara doğru kaçtım. Lion zırhlısının çünkü sağlığı full. Onu duvar manevrasıyla avlamaya çalışacağım. O da şu an daha bana atmaya başlamadı. Yanındaki kruvazörü atıyor. Toplarım havada. Bakalım Lion zırhlısı ne olacak? 10 top havada. 10'da 3 isabet. Biraz açım bozuldu. Arkadaşlar dönüş gösterebilirdim. Geriye doğru savunma amaçlı. Fakat ben dönüş göstermedim. İleriye atak oynamayı seçtim. Lion zırhlısını batırabilirim. O da beni batırabilir. Ama ben savunma tarzı oyunu desteklemiyorum. Sıkıcı olduğu için. Bu arada duvar manevrasıyla dönüşümü hızlandırıp torpidolarımı atacağım. Torpidolar suda. Lion'un sağlığı da yaralanmış. Bu arada ben biraz sağlık kiti falan kullandığım için sağlığım biraz toparlandı. Lion'la artık 5,5 kilometre mesafedeyiz. Sağlam bir dogfight olacak. Torpidolarım suda. 3 torpido Lion'a gitmek üzere ve arkadaşlar 3 torpidoyla Lion'u suya gömdüm. Size söylemiştim, eğer geriye kaçsaydım 44 hasarım, 44K'lık bir hasarım olacaktı. Şu an 83K'lık bir hasarım oldu. 39K hasarı Lion zırhısından kastım ve ekstra 1 kill daha kasarak toplam 83K ile 2 kill'e çıktım.
Muhtemelen de MVP oldum arkadaşlar. Böylece daha fazla kupa ve daha fazla gümüş kazandım. Ve her zaman söylerim, oyununda eğer karşı takımda 5-6 tane muhrip aynı anda gelmezse zırhlarla atak oynamanızı tavsiye ederim. Zaten hafif oyundaki diğer kruvazör ve muhriplere göre yavaş gemiler oldukları için gayet sıkıcı oluyor eğer çok savunma ağırlıklı oynarsanız. Artık bot uçak gemisinin angajmanı gerçekleştirdim ama ben batıramadım. Ama dediğim gibi MVP oldum arkadaşlar. Gayet başarılı bir şekilde Fırtına Koyu haritasında önce savunma yaparak daha sonra da sol taraftan ilerleyerek düşmana ağır bir yenilgi tattırdık. Şöyle bir bakalım savaşın sonuçlarına. 83K'lık bir hasarım, 2 tane killim var. MVP olduk arkadaşlar. Artı 108 kupa. Tabi biraz takviye kullandığım için altın gümüş fazla gelmiş. Bakıyorum arkadaşlar, 4 torpido isabetiyle 13.6K hasar. Neredeyse 1.5 sorti atış demek, top atışı demek. Ana toplarla 69K, ikinci toplarla 704 vurmuşum. Zaten ikinci top pek gerek kalmadı. Çok yaklaşamadan torpido ve ana toplarla düşman gemilerinin işini bitirdim. Şöyle bir bakalım kim ne yapmış arkadaşlar. Kendi takıma bakıyorum. Bana en yakın hasar veren arkadaş 33K hasar vermiş zırhlısıyla. İşte bakın o da 8 seviye, ben de 8 seviyeyim ama ne kadar fark var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu videoda 2'ye 1 kalmama rağmen Dogfight'te iki zırhlıyı da suya gömerek size güzel bir örnek teşkil ettiğini düşünüyorum. Tüm Türk arkadaşlarımızı TRNVY ailesi olarak her daim filomuza bekliyoruz arkadaşlar. Biraz emek vererek oyundan gayet zevk alacağınızı düşünüyorum. Daha çok video için kanalımıza üye olabilir, destek olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler, saygılar, sağlıcakla kalın arkadaşlar.